Akşam yemekteyiz yine.
Ee,
Ya konuşacağım artık.
açık açık.
Evet. Bir daha denedik ama ne yapalım? Olmadı diyeceğim.
Peki neden derse ki der.
Sen daha iyilerine layıksın diyeceğim.
Başkasını seviyorum mu diyeceksin, açık açık dedin de.
Ben üçümüzü seviyorum aslında, biliyor musun? Ayça, Adem ve ben. Sence de güzel değil miyiz?
Çok güzelsiniz.
Benim hayatıma giren kimseyi bu kadar sevmedi Ayça, biliyor musun? Öz babasını bile.
Taşları taşları alıyor gibi yapma.
Alıyorum.
Peki bir cümlede zarf nasıl bulunur?
Zarfı bulmak için cümleye bakıp nasıl, ne zaman ve nereye sorularını sormamız gerekir.
Bravo. Normal müfredattan sadece bir yıl geridesin. Bravo.
Hocam ya.
Ayrıca şarkıyı da güzel söyledin. Aferin. Ama biraz daha güzel söyleyebilirdin sanki.
Nasıl yani?
Şarkı söylerken de aslında bir şey söylediğini, yani bir şiiri melodik olarak seslendirdiğini unutma.
Anlamadım.
Anlatayım. Neydi şarkının adı?
Sen orada yoksun.
Hı. Söyle bakayım.
Şimdi mi?
Yok, haftaya gene buluşalım. İlk dizeyi söyle şimdi.
Tamam. Sen orada yoksun.
Hı. Şimdi gerçek bir olay gibi düşünelim. Sen bir yerdesin ve o orada yoksa. Sen bir şey deneyebiliriz ama biraz can sıkıcı olabilir mi ya acaba diye de düşünüyorum.
Can sıkıcı mı?
Neyse. Ee, senin hayatını düşünürsek orada olmayan kimdir? Yani burada olmayan kimdir?
Babam.
Şimdi ona söyle bu şarkıyı.
Sen orada yoksun. Çağırdığımda, susuzluğumda, açlığımda, sen orada yoksun. Koşsam, sarılsam, tutunsam yoksun.
Aferin. Çok güzel. İşte Ayça'cığım. Yokluk budur. Şarkısı da böyle söylenir. Aferin sana. Üzmedim değil mi seni? Amacımız eğitim. Kovayı getir, bahçeyi sula o zaman haydi. Gel buraya gel gel. Böyle bahçe mi sulanır? Bir sürü benzetme yapabilirim bunu ama yapmayayım şimdi. Şöyle yakından derim. Bitkileri severek yap şu işi, yukarıdan çırır. Hı hı. Aferin sana.
Oldu mu?
Ya her şeyde bir o kadar şiirsel yapmak zorunda değilsin.